Never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün Midstein'e iniş yapıyorum. Arkadaşlar çok uzak geçti. Yani hak almaya gitsem killer kaçacak. Evet şöyle bir şuraya bir atlayış yapıyoruz. Hop güm. Hadi bakalım. Şöyle güzel şeyler var. Güzel şeyler var. Hop. Kardeşim ona dokunma. Ona dokunma. Lan. Ya silaha bak. Geç kendine geldi. Bakalım. Aşağıda bir şeyler oluyor. Aha. Kardeşi. Oo, S K S iyi gidiyor ha. Şunu ver bakalım. Şurada birisi var. Bakmıyor. Benimle kapışmak istemiyor arkadaşlar. Hemen ben şuradan bir lootumu yapayım o zaman. Şunu ver. Öyle pompalımız var da şununla değiştirsem mi bilemedim ha. Neyse bu daha böyle genişten vuruyormuş gibi arkadaşlar. Kan iyi patlıyor bunda. Şimdi burası en yakın yer olduğu için burayı bir basacağım. Buradan sağ çıkarsam geze geze vuracağım. Aa, bak. Bir dakika. Neyse. Arada kalmadan hemen ben bir içeri gireyim. Buyurun. Ah be. Lan atacak bir şeyimiz yok. Allah. Lan adamı bırak. Rahat bırak onu. Hayır çalamadım. Hop. Kardeşim. Ya kili niye çaldın sen ya? Onu ben çekeydim ne olacaktı? Onda da aynı pompalıdan var. M on on dört. Nasıl bir şeyse. Ha. Ah. Lan adama bak, bizi kesiyor oradan. Hain. Neyse çok tehlikeli. Bir dakika, burada başka ses yok muydu? O ne yaptı ya? Orada takılıyor bence. Keyfine bakıyor şu an. Rahatsız edilmek istemiyor. Şunu bir basamıyoruz değil mi? Ah be! Bir fasulyem olsa var ya. Ne güzel. Aha fasulye. Şunu bir basalım ya. At bunu bakalım. Aha. Gelen var.
Şöyle. Onu öyle. Lan bir dakika. Bir dakika hain botçuk. Lan o benim kilim. Bırak onu. Allah çalıyorlar. Kili çalıyorlar. Bir dakika. Bak. Şunu çekeyim ben. Aha. Hadi çek. Hadi. Ne oldu? Vurdular. Aa, adamı vurdular. Adam duman attı ya. Neyse ölmüş. Evet. Şunu bir bas bakalım. Lan buraya gel, buraya gel. Bak botçuğu çalacak. Hadi be botçuk, yapma şunu ya. Heh. Tamam şimdi kardeşim senin için geliyorum, bekle. Hop. Tamam. Buyur gel. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Ah be, zor durumdaydım fark ettim. Arka taraf biri geldi. Ah, botçukmuş bu. Botçukların kıyafeti mi değişti arkadaşlar? Baksana özel kıyafet giymiş ha. Şuradan şöyle gidip sonrasında basarız orayı ya. Şunu bas bakalım. Tam ucundan ha. Hop. Sende ne varmış? Bu ne ya? Kardeşim sizin için geliyorum. Dayak zamanı. Hop. Ha, içerideler. Ah. Uh. Evet. Kardeşim. Seni alayım ben. Çatıda değil mi? Bak ya. Ah. Kardeşim canın az. Bana sal. Tamam. Gel gel gel. Gel çalmasınlar gel. Vallahi her yerden çalmaya çalışıyorlar ya. O üç x tamam. Adamı gördüm. Ne? Ne? Adamın lan bir de kafası gözüküyor ha. Hepsi yeleğe gitti arkadaşlar. Yeleği de on beş seviye diye biliyorum. Yeni geldi büyük ihtimalle. Yoksa nasıl yani? Kardeşim. Hop. Gel gel. Ben seni tarayayım zaten. Canını basmamışsın. Hayırdır? Cam basmadan oynarım demişsin. Gelen var. Hop. Nereye gitti o? Allah Allah.
Nerede bu ya? Sesi buradan geldi ha. Ah. Bak hain botçuk. Valla sesleri hiç belli olmuyor arkadaşlar ya. Bak. O kaska zarar gelmesin. Şöyle alayım ben o kaskı. Bana lazım olacak. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Şunu at. Ha. Şunu bırakalım. Dikey daha çok işimize yarayacak. Aha. Kardeşim bana bir fasulye verir misin? Bana sınırsız fasulye lazım. Şu an on bir kill'deyiz. Yargıya devam etmem için. Ha, M dördü yükseltelim. Okey. Yükselt bakalım. Daha ne hale gelecek? Arkadaşlar ne oluyor mesela? Ben bilmiyorum mesela bu X T olayını. Çok fazla Livik oynamadığım için bilmiyorum bu kısmı. Acaba şimdi bir yerine bir buçuk mu vuracak? Ne olacak?
Tabii efendim.
Bak o ufak evden var ya, ateş etti ha. Kardeşim seni duydum da arkamda. Arkamda var. Nereye oynasak? Aha. Bir dakika. Kardeşim koş koş koş. Sen gel bakayım. Hop. <laughs> Çok güzel almadık mı ikili? Tertemiz ha. Benden hiç haberleri yok ya. Evet şunu at bakalım. Şununla bir... Oo bak şimdi. Ateş eden hayatını kaybeder kardeşim. Bana da kill lazımdı. Hakkımız da yok. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz bu acıya. Evet. Buyurun efendim. Aha. Ay çekti kill'i. Lan. Ay. Şurada bir yerde arkadaşlar adam. Ah. Geliyor. Gel kardeşim. Pompalı var. Seversen. Bak beni gördü. Molotof var. Şöyle atayım. Şuraya bir çıkabilir miyim? Ya çıkamıyorum. Aha. Hop. Hop. Canın yok. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop. <laughs> Çok iyi. Headshot gitti ya. Abi silaha bak, sevmeye başladım ha. Ne oluyor? Ses ne? Aa benim aracın sesi değil mi o? Bir dakika şöyle yapalım. At bakayım. Neler var? Güzel. Arkadaşlar şimdi bununla daha çok iş yaparız. Onu size söyleyeyim. Açık alanda pompalı kullanmak çok zor bazen. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Buluta buradan bakamıyormuşum. Öyle binelim. Ses geldi zaten ötelerden. Hemen ben de geliyorum. Olay yerine hemen varmaktayım. Killer nerede?
Bak buradan ses geliyordu ha. Nerede bu? Ah. Ne oluyor? Adam A F K mı? Lan A F K'dan vurulur mu? Hain botçuk. Tabii ben A F K olduğunu sonradan anladım arkadaşlar. Şurada da bir şeyler oluyor. Nerede? Gözükmüyor. Allah! Bir şey diyeyim mi? Yine bir A F K var ha. Yine bir A F K. Ya binsene ya. Bir A F K daha olabilir. Bak. Bir kişi tarıyor çünkü ha. Geldim. Botçuk dur. Aynen. Adam da A F K. <laughs> Ah be. Neyse botçuğa gideceğine biz aldık arkadaşlar kili. Çok iyi. Ver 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 ver. Tamamdır. Tertemiz tertemiz. Şuradan kendimize bir yelek. Tamamdır. Şu an fullledik ha. Bir dakika. Eksiğimiz var. Şuradan ses güdümlü. Son alanda bayağı iş görür. Şunu bir yarısını azaltalım. Biraz daha alalım. Tamamdır. on dokuz kill. Hadi bakayım. Ve kalan sayıya bakın arkadaşlar. on kill'i de alırsam kalan on kill'i. yirmi dokuz kill mi? Rekor geliyor. Hadi bakalım. Evet. Drop göndermişler. Bakalım ne var dropta. Hemen şöyle. Groza alırım. Ah ses var. Aa! Bir tık yedi bizden. Bir dakika. Kardeşim orada beklesene. Bekle bak, takım arkadaşımı tanıştıracağım seninle. Gitme gitme. Şöyle bir basalım. Koş. Nerede? Ses yok. Oo, pusu mu yiyoruz peki? Ses yok ses. Vallahi sıkıntı. Livik'te arkadaşlar birisi ses vermiyorsa oradan kaçın. Topuk. Hadi. Kardeşim şu Groza'yı alabilir miyim? Geri döndüm. Az işim vardı, bitirdim geldim. Şimdi şöyle bir oraya doğru bir ilerleyeceğim. O kill'i almam lazım. Bütün kill'ler lazım bize şu an. Evet. Neredesin? Allah. Bak yine canım gitti mesela. Yer değiştirdim ama yetmiyor. Oo, şurada araçlar falan var. Tehlikeli bir yere. Allah. Yok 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 yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır hayır hayır. Bak taranıyorsunuz başka yerden. Beni tarıyorsunuz ya. Bir dakika geliyorum.
Şunu ver. Evden mermi atıyorlar da. Tepede biri mi var? Yok. Ah. Oy. Umo baba. Demin de bir tane böyle baba yakalamadık mı biz? Aha. Kardeşim ateş eden hayatını kaybeder. Geldim. Bakalım şunu bir bas. Şunu at. Evet, arkamız temiz gibi. Hmm. Ha, bir dakika. Lan. Haine bak haine. Ya oraya yatılır mı ya? Allah'tan gitmedik o kadar ha. Nereye yatmış ya? Kardeşim kili ver, kili kili. Bak kill lazım. Takım arkadaşı gelmiyor. Yok, kili vermeyecek. Bizi uğraştıracak bu. Evet, sona beş kişi kaldı arkadaşlar. Hepsini almam lazım. Kill rekoru ancak o şekilde gelecek. Burası alan ama. Hmm. Şöyle bir araçla gezsem daha güvenli değil mi? Aa bak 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 bak. Kilime bak nereye gidiyor bak, geziyor ya. Livi'yi geziyor kilim. Kardeşim ölür müsün? Öyle bir şey yok kardeşim. Önden hasar yemiyorum. Eyvallah. Hmm, tepe boş gibi. Ah baygın var. Kill rekoru gitti. Onu çekerlerse biter bizim işimiz. Ay yok, atamayacağım onu. Bir dakika. Oh bir güdümlü daha. Çok iyi. Valla birbirlerini bayıyorlar da. Çok tehlikeli burası da. Abi şu sağ üst var ya. Korkuyorum oradan hala da. Bir dakika. Bir bomba daha deneyeceğim. İçeri dalabilirim. Şurada bir yerde misin? Oy! Çok güzel. Şimdi sen sola kaçacaksın. Aynen soldan geliyor sesi. Şöyle de oraya da bomba da attık mı? Şunu da basıp geliyorum. Yapacak bir şey yok artık. Bekleyin beni. Uyandırma. Aha. Çok güzel. <laughs> Aha. Gelen var. Kardeşim olmaz. Olmaz bak bunları vurdum. Buradakileri de vurdum. Beni bak şu an bildirecekler. İzlemedeler şu an. Yani izin verirsem valla ban yerim ha. Ah geliyor. Hop.
yirmi yedi kill. Hepsini almışız. <laughs> Abi çok iyi ya. yirmi yedi kill arkadaşlar. Yeni kill rekorum. Bu arada zaten haritaya elli kişi inmiyor mu? Yarısından fazlasını ben yok etmişim ya. yirmi yedi kill aldık arkadaşlar. Haritanın yarısından fazlasını aldık Livik'te. Ve kill rekorumu da kırmış oldum. Livik'te hiç düşünmezdim ya. Abi yirmi yedi kill ne? Buradan çıkmaz yani. İmkansız yirmi yedi kill'in çıkması. O derece ya. Çok iyi, çok iyi. Vay, yirmi yedi kill çıkıyormuş ya. yirmi yedi çıkıyorsa arkadaşlar otuz da çıkar. Zorlayacağız. Zorlayacağız. Livik maçları gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir de hasarımızı kontrol edelim. Evet, hasarımıza baktığımızda üç bin dört yüz yedi hasar. Ee, Erangel'da olsa bu dört bin hasar oluyor. Ama burada üç bin dört yüz hasar olmuş arkadaşlar. Yani bayağı hasar da vermişiz. Bence öyle. Maç nasıldı arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve like atmadıysanız da like atmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki One Man Squad'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.